Ya bunu kaynatmıştı.
Bugün 18 Eylül 2022.
Ya yağlı. He? Ya 80, 100 lira yaz ya.
Balık çeşitleri.
80 lira yaz. 100 lira yaz.
Palamutlar şov yaptı tezgahlarda. Boy boy palamutlar. Bir tanesi nereden baksanız 400 gram gibi ufakları. Kırmızı karides, çupra, levrek. Daha iri palamutlar var. Bir tanesi 800 gram gibi geliyor.
Mırlanları kaç lira burası?
50 lira tanesi.
Mırlanı. Hüseyin abi.
Orta balık sarı kanatlar var. 200 lira sen abi.
Şuna 100 lira yaz.
Buna.
He.
Tekir var.
Buna 100 lira yaz. Öbürüne de 175 yaz.
Palamutlar yine. Haşlanmış karideslerimiz var. Güzel bir kırlangıcımız var. Evet, zarganalar.
Ne kadar çok arıyorlar seni ya. Efendim abi.
Fiyatoluk mezgitler.
Efendim.
Deniz çupraları.
Ne var mı abi paketinde?
Kalamar. Bu etiketleri yanlış mı yazıyor böyle ya? Sarı mezgitler. Evet, iri palamutlar burada. Hepsi gırgır balığı. Sardalya balığı. Skorpion fish, iskorpit ve kırlangıç balıkları. Taze hamsimiz, yerli hamsi, Marmara hamsisi.
Gel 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 buraya uğra.
Norveç somonu.
Cemil al kardeşim bunu da çıkar. Bana bir şey